Şimdi sizin telefonunuz böyle izliyorsunuz ama böyle döndürmeniz gerek. O zaman izleyebilirsiniz. Bunu çizdim. G-Man. Arkasında da G-Man var. G-Man'in kafası görünmüyor. Masa kuş. Neyse şimdi ben bu Multiverse serindeki en sonuncu karakter biliyorsunuz. İşte bunu çizdim. Bunu çizdim. Diğer bölüm çıksın. Diğer bölüm çıksın. Diğer bölüm çıkınca şunların ne işe yaradığını söyleyeceğim. G-Man'i de göstereyim. Böyle. Arkasını çevirdiğimiz zaman böyle. Şunların ne işe yaradığını söyleyeceğim. Yani bunu çizdim. Şimdi videonu şunu spoiler'da tuvaletini yayınlasa rahatlayacağım. Mavi kaleme ihtiyacım var. Bilmiyorum, bir tane kalem de olur. Masal kuştu ya. Masal bak abi burada bir şey çiziyor. Şunun nasıl? Ba. Ba. O. Üstüme attı masayı. O.
Bakın şunu işaretledim. Yeni bir şeyler daha açacağım da diğer bölüm çıksın öyle çizeceğim. Diğer videoda görüşürüz. Video açacağım. Bu video yüklensin. Videolar 1, 2, 3 saniyede geliyor.